Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Metin2 Dandanakan sunucumuzun ilk videosuna şeref verdiniz. Bu video genellikle farm ve VS odaklı bir video olmayacağı için tamamen bilgilendirme amaçlı bir video çekeceğiz. Öncelikle ilk videomuz, tekrardan hoş geldiniz, tekrardan şeref verdiniz değerli arkadaşlarım. Etkinliklerimizden yalan olmasın yılda bir defa gelen Kar Tanesi etkinliği ve Okey etkinliğinden bahsedeceğim sizlere. Kar Tanesi etkinliği genellikle çoğu oyuncunun sevdiği, gelmesi aslında her ay <laughs> gereken bir etkinliktir. Nedir bu Kar Tanesi etkinliği? Hemen size kısaca bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, satıcının arkasında Noel Baba'dan Kar Tanesi sihrini alıyoruz. Punç takas ederek, ama merak etmeyin, Punç'u zaten o kendisi veriyor. Onunla alıyoruz. Şöyle sol üstte geliyor Kar Tanesi sihri. Bu bize %5 nesne düşürme şansı, %30 XP, 3 canavar veriyor. Toplam 24 saat arkadaşlar. 24 saatte bir alıyoruz bunu. Şimdi bunu aldığımız zaman 12 tane kar topu, 12 tane kardan adam dalı. Bu kardan adam ve kar topu seviyemizdeki canavarlardan düşüyor arkadaşlar. Yani siz şampiyon olsanız da köydeki köpeği kesseniz bunlar size asla düşmez. Haberiniz olsun. Seviyenizdeki dahil. Mesela atıyorum şampiyon olsun, sunakta farm yapıyorsun. Gideceksin onu keseceksin. O şekilde bahsediyorum size. Şimdi arkadaşlar buradan takas ettiğimiz zaman 12 kar topu, 12 tane kardan adam bize kar tanesi değneği veriyor. Bu kar tanesi değneği bununla seviye alanın dahilinde yakındaki canavarları kardan adamlara dönüştürebilirsin. Patron, canavarlar veya metin taşlarına dönüştürülemez. Soğuma süresi 30 dakikadır. Dikkat, yakınlarda dönüştürebilir canavar olmasa bile kullandığında değnek harcanır. Yani kısaca patronlar, metinler gibi faktörler kardan adama dönüşmüyor arkadaşlar. Yanınızda seviyeniz dahilinde canavar olduğu zaman buna sağ tık atıyorsunuz. Etrafınızdaki 8, en fazla 8 diyebiliyorum, kardan adama dönüşüyorlar. Bunlar size saldırmıyor. Ondan sonra bunları kesiyorsunuz, size şöyle kar tanesi sandığı atıyor. STR markası ve savunma markası çıkan sandık. Her bir kardan adamdan bir tane düşüyor. Haberiniz olsun. Günde 5 defa alabiliyoruz bunu 24 saatte. Yani 8, 16, 24, 32, 45 tane sandık size günlük bir getirisi oluyor, tekabül ediyor. Çok güzel bir etkinlik gerçekten. Yapılması gereken. Şunlardan bahsedersem 5 delici 5 kritik, yani bir tane için hiç gerek yok diye düşünüyorum. 24 saat bu arada. Kar tanesi yıldızı. Bu da 30 gün müydü, 60 gün müydü, 15 gün müydü? Yalan olmasın gerçekten ama gerçekten çok lazım olan bir şey değil. Çünkü 2-3 won zaten manu canavarlı. En azından ona bilseniz benim için daha mantıklı, yani daha mantıklı düşünüyorum. İhtiyacı olan arkadaşlar bu şekilde kar tanesi yıldızı da alabilir. Rengi iyi bu arada, o kadar hızlı değil yani. Siyah at gibi değil.
Şimdi arkadaşlar gelelim okey etkinliğine. Okey etkinliği normal günlük hayatta oynadığımız okey gibi. Örnek 7, 7, 7, 5, 6, 7, 4, 5, 6, 8, 8, 8. Normal okey nasıl oynarsan o şekilde. Okey etkinliğinin şöyle güzel bir yanı var. 0 ile 299 arası puan bronz okey kutusu veriyor arkadaşlar bize. İçinden en fazla 100.000 XP ve 50k yang geliyor. Ha bir de belki okey destesi sandığı atabiliyor. 299 sınır bu arada. 200 yani 300 olduğu zaman 300 ve 400 arası bize, pardon 300 ve 399 arası gümüş okey. 399'un üstü 400 tamamen hepsi altın okey kutusu vermektedir bize. Gümüş okey ve altın okeyden değerli olarak büyülü metal ve simya çıkabiliyor arkadaşlar. Altın okeyin şu an tanesi yanlış hatırlamıyorsam 1 won bandında gidiyor tanesi. Gümüş okey tam bilmiyorum, zaten gümüşte açma taraftarıyım. Metal şu an Dandanakan sunucusunda 8.5-9 won civarlarında gidiyor. Kısaca size etkinliği göstereyim. Şimdi bize toplam 24 tane deste veriyor. Şunun üstüne bir sol tık atıyoruz. Mesela burada bir per gelmiş. 1, 2, 3. Yani genellikle bunlar çok düşük oran verir. Ne gelmiş mesela? 5, 6, 7. Ne verdi? 50 puan verdi. 60 puan. Şu an biz bronz alıyoruz. 13 destemiz kaldı. Sağ tık attığımız zaman bu kartı atmak istediğinden emin misin? Bunu gönderiyoruz. Sonra yeni bir kart çekiyoruz. Mesela gene mi kötü geldi? Ben şöyle direkt rastgele 2 geldi. Kötü. Şunları sileyim. Şöyle bir çektim. 6 geldi. 6, 7, 8 yapıyorum. 60 puan. Ne geldi? 4, 5, 6, 40 puan. Şöyle yapalım. 3 sil, 3 sil. Yine bir 40 puan gelebilir çünkü. Biri de silelim. Ne geldi? 4 geldi. Tamamen şöyle bitir diyoruz. 160 puan gümüş okey. Turunla 299 veya daha az puan topla. 299'un üstü gümüş. Ve şöyle bir açalım. 50.000 yang aldım diyor. Dediğim gibi 50k yang atıyor. Bir de size şöyle güvenli mod az önce açıktı. Şimdi kapattım. Şu şekilde arkadaşlar. Başlayalım bir oyuna. 24 tane, hiçbir değişen bir şey yok. Alalım desteleri. Bunun tek farkı, şimdi biz sağ tıkla bunları siliyorduk ya. Bizi uyarmadan direkt siliyor. Mesela 2 mi geldi? Ya da 8'i mi 6 mesela atıyorum 3'ü sileceğim. Direkt sağ tık basıyorum. Direkt siliniyor. Biraz riskli. Yani dediğim gibi 2, 3, 4 geldi mesela. Aynı renkte aynı desteler olunca biraz daha fazla puan veriyor. Mesela bu sefer 60 puan verdi. Mesela ne geldi? 6, 7, 8 diyelim 60 puan. Bir de elinize ne kadar yüksekse o kadar puan veriyor.
Ne geldi mesela? 4, 5, 6. İki farklı renk 40 puan verdi. 4, 5 ya da şöyle yapalım. Aynı renkte gelmişler. Çok pardon. 80 puan verdi mesela. Az önce 40 puan, bu sefer 80 puan. Aynı renkte oldukları için. Mesela 1'i silelim, 2'yi silelim. Şöyle bir çekelim. 7 geldi. 5'i silelim. Güzel bir şey gelir mi? 1 geldi. Bir daha çekelim. 3 geldi. Bir daha çekelim. 1 geldi. Son bir defa çekelim. 2 geldi. Şöyle bitiyoruz. Bu sefer de bize <laughs> bronz okey veriyor. Arkadaşlar kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazarsanız elimden geldiği kadar destek olmaya çalışırım. Ve bu arada ilk videom olduğu için yani tabii açıkçası biraz heyecanlıyım. Yani yanlış bir şey söylediysem video içinde gerçekten çok çok özür diliyorum abilerim, ablalarım, kardeşlerimden. Hakkınızı helal edin tekrardan. Kendinize çok çok iyi bakın. Her zaman sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.